Maggie ve oğlu için parkta geçirilen sıradan bir gün olması gereken Josie, çok geçmeden çocuk için ölüm cezası gibi görünen bir güne dönüştü. Josie beş yıl boyunca komada kaldı ama sonunda uyandığında annesiyle ilgili ailelerini tamamen yok edebilecek korkunç bir sır ortaya çıkardı. Maggie, oğlunun yerde hareketsiz yattığını gördüğünde çaresizce o kader sabahında zamanı geri alabilmeyi diledi. Güneş gökyüzünde parlıyordu ve Maggie'yi dört yaşındaki oğluyla her zamankinden daha erken parka gitmeye ikna etmişti. Kocası John işteydi ve akşama kadar evde olmayacaktı. Bu yüzden oğlunun oynamayı sevdiği orman spor salonunun yakınında rahat bir bank seçmiş ve onları istediği kadar tırmanmaya ve sallanmaya teşvik etmişti. Maggie tamamen düşüncelerine dalmıştı ki bir çığlık duydu ve ardından Josie orman jimnastik salonundan düşerken yüksek bir ses duydu. Panik onu hemen sardı ama adrenalin onu ayaklarından kaldırdı ve gözleri kapalı yerde yatan oğluna doğru gitti. Kafasından kan fışkırdığını gören kadın panikle çığlık atmaya başladı. Şans eseri parkta onun çığlıklarını duyan ve ambulans çağıran başka bir aile daha vardı. Yardım çabuk geldi ama Maggie için o dakikalar saatler gibiydi. Kocası John onunla hastanede karşılaştığında ne olduğunu tam olarak anlayamamıştı ve tam bir şok içindeydi. Doktorlar Josie'yi acil bir operasyon için hastaneye götürdüler ve ancak üç saatlik ameliyattan sonra onlara bilgi vermek için dışarı çıktılar. Josie kafasını bir taşa çarptığı için orman spor salonundan düştüğünde ciddi bir beyin sarsıntısı geçirmiş ve beyin hasarı geçirmişti. Doktorlar beyne iyileşme şansı vermek için tıbbi komaya neden olmuştu. Ancak iyileşmesi için prognoz pek de iyimser değildi. Kötü haberse benzer türde yaralanma vakalarının yalnızca yüzde ellisinin tamamen iyileşebilmesiydi. Josie komadan çıktıysa büyük ihtimalle bilişsel ve fiziksel sorunlar yaşayacaktı. Hatta hayatının geri kalanını sakat geçirme ihtimali bile çok yüksekti. Ve eğer bu yeterince kötü haber değilse doktorlar Josie'nin zatürre, solunum yetmezliği ve herhangi bir enfeksiyona yakalanmasını önlemek için şimdilik makinelere bağlı kalması gerektiğini de ekledi. Haber o kadar yıkıcıydı ki Maggie tam bir duygusal çöküntü yaşadı. John kendi kalbi paramparça olmasına rağmen karısı ve oğlunun iyiliği için güçlü kalmaya çalıştı. Takip eden aylar yoğun geçti. Doktorlar uygun bulduğunda Josie'yi komadan çıkarmaya çalıştılar ama çocuk gözlerini bile açmadı. Doktorlar ebeveynlerine ellerindeki küçük seyirmelere odaklanmamalarını söyledi ve bunları istemsiz kas spazmı olarak tanımladı. Aslında Maggie ve John'a oğullarının komadan asla çıkmayacağını söylüyorlardı. Ebeveynlerine onu makinelerden ayırmalarını ve huzur içinde ölmesine izin vermelerini tavsiye ettiler. Hiçbir ebeveynin bu kararı vermesine gerek yok. Ancak sağlık sigortası olmadan bu çiftin kavga etme şansı çok azdı. Makinelerin ayrıldığı sabah son vedalarını etmeye geldiler. Ama sonra hayal bile edilemeyecek bir şey oldu. Josie doktorların öngördüğü zaman diliminde ölmedi ve bilinci hala kapalı olmasına rağmen kendi başına nefes almaya devam etti. Ailesi yeniden umutluydu ancak doktorlar onun gözlerini bir daha açıp açamayacağını söyleyemediler. Birkaç gün daha geçtikten sonra Josie uygun fiyatlı bir bakım tesisine taşındı. Maggie ailenin geçimini sağlamak amacıyla işe geri döndü ama yaptığı tek şey buydu.
Oğlu eski halinin yalnızca bir gölgesiydi ve onun cansız bedenini görmeye dayanamıyordu. Bakım tesisine yaptığı ziyaretler az ve birbirinden uzaktı. John düzenli olarak oraya gidip oğluna kitap okur ve saatlerce onunla sohbet ederken umudunu canlı tutmaya çalışıyordu. Umutsuz bir durumla karşı karşıya olmasına rağmen Maggie beklenmedik bir şekilde hamile kalınca bu durum hem kendisini hem de John'u hazırlıksız yakaladı. Bu yeni gelişen bir hayatla başa çıkmak için iyi bir zaman değildi. Çünkü çift arasındaki çatışma ömür boyu yüksekti. John oğlunu terk ettiği için karısına kızıyordu. Maggie duygusal olarak öldüğünü hissederken kazadan kendini sorumlu tutuyordu ve sık sık John'u ona karşı mesafeli ve sevgisiz olmakla suçluyordu. Bir çocuğun komada olmasının trajedisi evliliğe zarar veriyordu. Çiftin acıyı atlatıp barışamayacağı belli değildi. Ancak bebek yoldayken isteksizce evlilik danışmanlığını denemeyi kabul ettiler. Ve o yılın sonlarında küçük Emma doğduğunda sanki bu ailenin üzerinde asılı olan kara bulutları delip geçmiş bir umut ışığı gibiydi. Maggie, Josie'yi ayda yalnızca bir kez görmeye gidiyordu. O odada tek başınayken yapabileceği tek şey ağlamaktı. Artık hayatta olmayan bir çocukla zaman geçirmenin faydası yoktu ona göre. Yeni bebeğine odaklanmak ve hayatlarına bir miktar normallik getirmeye çalışmak istiyordu. Böylece bir gün Josie'ye ölmenin ve onu bu yükten kurtarmanın zamanının geldiğini söyleyerek sert sözler söyledi. Tam bir çılgınlık anında bir yastık aldı, yaşlarla dolu gözlerini kapattı ve oğluna yapmak üzere olduğu şey için üzgün olduğunu söyledi. Yüzünü yastıkla kapatmak üzereyken görünmez bir el onun yastığı aşağı itmesini ve gerçekliğe geri çekilmesini engelledi. Bir çığlık attı ve koşarak odadan çıktı. Olanları kimseye anlatamadı. Ama o günden sonra bir daha oğlunun odasına gitmedi. Suçluluk ve ıstırap onu içeriden yiyordu. John onun tutumunu veya eylemlerini anlamadı ama umudunu korudu ve mucizeler için dua etmeye devam etti. Beş yıl sonra bile oğlundan ve ailesinden vazgeçmeye hazır değildi. Küçük Emma'yı seviyordu ve Maggie ile arası çok daha iyiydi. Ancak artık neredeyse dokuz yaşında olan Josie ile ilişki kurmak için ikinci bir şansa sahip olmak istiyordu. John dokuzuncu yaş gününü oğluyla birlikte kutlamaya gitti. Odaya girdiği anda gözleri karşılaştı ve olduğu yerde donup kaldı. Josie'nin gözleri neredeyse beş yıldır ilk kez açıldı. John çocuğun gerçekten komadan çıktığını doğrulamak için hemen doktoru çağırdı. John inanılmaz mucizeyi paylaşmak için Maggie'yi aradı ve sonunda kardeşiyle yüz yüze görüşmek için küçük Emma'yı kliniğe getirmesini istedi. Maggie tam bir şok halinde merkeze doğru koştu. Oğlu hayattaydı. Ondan vazgeçtiği için kendini suçlu hissetti ve ikinci şansı boşa harcamayacağına kendini kendine söz verdi. Ama odaya daldığında Josie onu gördü ve çılgınca davranmaya başladı. Konuşamıyor, uzuvlarını hareket edemiyordu ve annesinden korktuğu açıktı. Yine de doktorlar aileye muhtemelen onu tekrar göreceği için heyecanlandığını söylediler ve konuşmasını ve hareket kabiliyetini yeniden kazanmasına yardım edeceklerine söz verdiler.
Josie çok geçmeden hastaneye geri nakledildi. Konuşmasını toparlaması birkaç haftayı aldı ve John asla yatağının başından ayrılmadı. Nihayet beş yıldır ilk kez mutluydu. Ancak çocuk nihayet ilk cümlesini söylediğinde bu John'u tamamen şok etti. Annem ölmemi istedi. Ondan korkuyorum baba. Sürekli benimle konuştuğunu duydum. Annem nefes almayı bırakmamı isteyince gelmeyi bıraktı dedi. John bu durum karşısında ne yapacağını bilmiyordu. Josie'nin söylediklerinden bir anlam çıkarmak için evine Maggie'ye gitti. Bilgiyle yüzleştiğinde Maggie bozuldu ve neredeyse yapmakta olduğu şeyi kocasına itiraf etti. Artık akıl sağlığına güvenemediğinden üzerine bir daha kara bulut gelmesi ihtimaline karşı olduğunu bir daha asla ziyaret etmeyeceğine dair kefil olmuştu. John kelimelerden mahrum kaldı ancak ilk kez uzlaşmanın uzun bir yol olacağını anladı. Ancak Josie'nin annesini affetmesini ve aile bağını daha önce olduğundan daha güçlü bir şekilde yeniden inşa etmesini sağlayacaktı. Neyse ki Josie yavaş ama dikkat çekici derecede tam bir iyileşme sağladı. Gücünü ve hareket kabiliyetini yeniden kazanması biraz zaman aldı. Ancak eğitimini tamamlamada başarılı oldu ve hatta annesiyle güvene dayalı bir ilişki kurmaya devam etti. Babası onun kahramanı olarak kaldı ve küçük kız kardeşi onun en iyi arkadaşı oldu.